Yeni bir dram kapıdadır.
Milliyetçi Hareket Partisi Hatay Milletvekili adayı Adnan Şefik Çirkin, cumartesi günü Türkmen köyleri IŞİD tarafından işgal edilmiştir. Tuklu, İğdebarat, Atı, Avarkilis ve birçok Türkmen köyü IŞİD'in elindedir. Şu an itibariyle Suriye Türkmenleri bir katliamla yüzleşmek üzeredir diye konuştu.
Binlerce Türkmen ailesi Türkiye sınırına doğru göç etmektedir. Türkmenler hiç olmazsa kadın, kız ve çocuklarını bu katliamdan korumak için sınıra hareket ederken maalesef Türkiye sınırı aşmamaktadır.
Milliyetçi Hareket Partisi Hatay İl Başkanlığı binasında düzenlediği basın açıklamasında IŞİD, El-Kaide, El-Nusra gibi elinde Türkmen kanı olan kelle kesen vahşilere komşu kapısı olan Türkiye sınırı neden Türkmen çocuklarına kapalıdır diye soran Çirkin, Mısır'ın esmasına ağlayan gözler Türkmen'in esmasına gelince niye kurumaktadır diye konuştu.
Bu aralar MİT tırlarıyla Türkmen ticareti yapan Cumhurbaşkanı, Başbakan ne yapmaktadır?
Maharetin mitinglerde boy ve endam gösterip paça sıkışınca milliyetçilik yapmanın olmadığını vurgulayan Milliyetçi Hareket Partisi Hatay Milletvekili adayı Çirkin, bu yapılana Türkiye'de Türk düşmanlığı denir. Başbakan Davutoğlu ile Cumhurbaşkanı Erdoğan bilsinler ki eğer Türkmenler bir katliamla yüzleşirse bunun sorumlusu kendileridir diye konuştu.
Ve biz Milliyetçi Hareket Partisi olarak bunu burunlarından fitil fitil getireceğiz.